Kar çoktu.
Sabah satacağım diye.
Kim oldu da belli değil, değil mi? Bir taş var işte.
İnek satın
Eskiden gelenlerden bizim şeylerden.
Bizim sülaleden değil o.
Canım burada değil.
Çerkezlerden de değildi.
Çerkezlerden.
Ha, Zannetmiyorum.
Var.
Buzayı da satacağım, ineği de
Kışta gidememişler.
Orada çok eski mezarlar var canım. Çerkezler geleli kaç sene oldu oraya? 136 sene mi ne oldu?
Sonra alacağım.
Bizim dedelerimiz, ninelerimiz var orada.
Başkasının şeyi yok orada ya.
Ne yapacağız biz iki tane Büyük ben
Ya oraya kadar şeyler Bu
Çığırlarla. Ha.
Teyzeleri var.
Kime?
Annemin mesela dedim o mezarlıkta kimleri var? Dedeler, nineler, teyzeler.
Ha, Ayvalık'a kadar.
Ah dermiş oraya.
Hiç nerede olduklarını bilmiyorum.
Şey almaya.
Ya o okul şeyin tuvaletin beri tarafındaydı annem gibi. Babam, abimler Orayı durur da dua Onlar kalktı.
Gelirlermiş oraya. O zaman nereye kadar gitti?
Ayvalık'a kadar gitti.
Bu da Raşmarko'nun değil mi?
Annemin erkek kardeşi yoktu galiba.
Bu anasından büyük.
İki tane var.
Güzel, bu da güzel. Bu bizim düvenin arkadaşı işte. Ahiretli.
Ahiretli.
Bu yazdan beri o onu bırakmadı, o onu bırakmadı. Gece sabaha kadar kaldılar yazlarda. Şuradan da oradan aşıp geldiler.
Sahibi Sahibi dün samsak satıyordu. Parası da samsak satıyordu.
Değil mi?
Gölgölük, gölgölük yapmış böyle.
Birinden almıştır da
Yukarı da takmış. Yanından geçtik arabayı.
Orada da bir adama denk geldik. O da
toptan almıştır bir yerden satıyor.
Giderken bir ormanın içi.
Bilmem geçen evvelki hafta ben 3,5'tan aldım.
Ama hiç mezar falan kaybolmuş gitmiş mezarlığa.
2 kilo ama Şeyimizi de yaptık.